Bu sefer videoya şununla başlayacağım. Her videoda bu tişörtleri giyiyorum. Aşağıya açıklamaya koydum diyorum abi, hala yoruma yazıyorsunuz ya. İnanılır gibi değil oğlum. Geçen videoda 10 kişi yazmış ya. Videoda da anlattım. Yoruma da koydum. Güzel gitarcı tişörtleri yapmıştık bir ara anlaşma. Ben de giyiyorum bunları. Aşağıya linkini açıklamaya koyacağım, tamam mı? Tişörtleri, farklı tişörtler de var. Oradan girip bakarsınız. Hadi bakalım. Bugün birlikte elektrogitar tel değişimi ve bakımı yapacağız. Benim elimde Gibson gitarım var. Uzun zamandır videolarda kullanmıyordum biliyorsunuz. Çünkü pandemi sürecinde kursta kalmıştı. Kursta kapanınca gitar orada <laughs> tozlanmaya kalmıştı. Şu anda çok bakıma hasret bir durumda. Şimdi az sonra diğer kameradan da göreceksiniz toz içinde. Ne yapacağız biliyor musunuz? Önce onlardan bahsedeyim size, hangi hazırlıkları yapacağız. Elimde tabii ki telim var. Daddario'nun bir telini kullanıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda Daddario ile bir anlaşma yapmıştım. Bana bir sürü tel yolladılar ama en çok ben bunu beğendim. Nikel kaplamalı uzun ömürlü bir tel. İsteyenler için bunun 10 numara olanı da var. Yani bu 09, bu da 010. Linklerini koyacağım çünkü o yüzden söylüyorum. Ben 09 kullanıyorum. Hatta şunu da söyleyeyim. Aslına bakarsanız Gibson bir gitarınız varsa böyle Les Paul kasa, hakkını vermek için şöyle 10 takmanız lazım. Şöyle etli tonlar alın. Ama ben 10 kullanamıyorum parmaklarım çünkü benim çok paramparça, nasıl söylesem şimdi hepinizin öyle oluyordur çalmaktan ama benim öyle bir cilt hastalığım var, seboroik dermatit diye. O yüzden benim ekstra hassas parmaklarım, ağzıma sıçıyor 10 numaralar. O yüzden ben 9 numara kullanıyorum. Telimiz burada. Gitar polişimiz var yine Daddario'nun. Tamam mı? Bunların hepsinin linklerini koyacağım. Gitarı temizlik yapmak için. Ve bir de limon yağımız olacak. Limon yağı da sapı besleyeceğiz. Yani sap bakımını yapacağız, öyle söyleyeyim. Ama limon yağı da gül sapı olanlar için geçerli arkadaşlar. Maple, yani bu hani sarı renk ağaç oluyor ya bazı gitarların sapında. Onlarda kullanmayacaksınız. Böyle gül olanlarda kullanacaksınız. Şöyle bir çevirgeç ne demek?
Burgu çevirici.
<laughs> Okey, burgu çeviricimiz var. Bu da çok basit bir şey. Ondan sonra bilmiyorum 10-15 liradır öyle bir şey ama çok hayat kurtarıyor. Burada elle çünkü çeviremiyorsunuz. Bunların hepsi hazır. Başka ne var? Şöyle bir yan keskin varmış telleri kesmek için ve bir tane de havlu peçetem varmış. Çok konuştum biliyorum ama şimdi ne yapacağız? Öncelikle ben şimdi burada bir masada sizin için gösteriyorum. Masaya koyarken bile gitarıma çok hassas davranmaya çalışıyorum. Altına şöyle bir şey koydum. Sert zemin olmasın diye. Buraya da bir tane yastık koydum. Neden arkadaşlar? Çünkü gitarı özellikle böyle sırt üstü yatırdığınız zaman saptan çok baskı yememesi lazım zarar görmemesi için. Tamam mı? Şu anda da saptan görüyor baskıyı ama en azından şöyle ortaya alıyorum ben. Anlatabildim mi? Yoksa aksi takdirde bunu aldığın zaman şöyle sapın üstüne bütün ağırlığı vermesini istemiyorum. Size de tavsiye ediyorum böyle ufak önlemler. Önemli benim için. Hepimiz için gitarlarımız biliyorsunuz çok çok önemli aletler. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben normalde malı çok kıymetli bir adam değilim, tamam mı? Yani her şeyim çok kırık dökük olabilir. Hiç iyi bakmam. Hatta uç bir örnek vereyim. Benim arabamı gidip kaza yapabilirsiniz, vurabilirsiniz. Sağlık olsun sen iyi misin derim ama gitara kimse dokunmasın. Gitarın başına bir şey geldiği zaman olay çıkartırım. Gitar bizler için çok değerli biliyorsunuz. Diyelim ve geçelim. Ne yapacağız? Tabii ki öncelikle telleri sökerek işleme başlayacağız. Evet, şimdi gitarı ters çevirdim. Artık siz küçük kameradan görüyorsunuz. Ne yapıyoruz demiştim ya. Önce bu telleri şu şekilde gevşeteceğiz. Bakın bu çok önemli demiştim size. İnanılmaz bir kolaylık gerçekten.
Şunu da göstersene. O alet olmadan elle çevirmenin zorluğunu.
Neydi? <laughs> Aynen, bak bu olmadığı zaman, tamam mı? Şununla çeviriyorsunuz.
Dakikalarca.
Bir yere kadar çeviriyorsunuz ama inanın bana şu böyle bir 20 saniye sonra falan böyle bileğiniz tutuluyor. O yüzden ben hayat kurtarıyor diyorum buna. Şu şekilde zaten belli bir yere kadar getirdikten sonra şöyle yapalım bakalım. Ama dikkat edin, bunlar çok teller keskindir. Şöyle iyice gevşetiyorum. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle gevşettikten sonra bir kısım. Sonra şöyle teli yukarıdan şöyle bakın alamadım hala, biraz daha gevşetelim. Şöyle bir tur attırdıktan sonra hop hepsini şu şekilde çekiyorum. Ama dediğim gibi elinize batmasın, çok dikkat edin. Çok acıtıyor çünkü. Şunu da yapalım. Gördünüz mü? Üçü bitti bile. Şimdi hızlı çekimde buraları yapalım artık. Şimdi tellerin kafa kısmını söktük. Köprüyü göstereceğim ama buralar şu anda toz içinde. Kamerada belki gözüküyordur, emin değilim. Onların hepsini temizleyeceğiz. Fakat size şimdi köprüyü göstermek için tekrar gitarı ters çeviriyorum. Bakalım, harika. Şimdi Les Paul kasa gitarların köprüleri şu şekilde çıkabiliyor. Bakın çıktı bile şu anda. Bütün teller artık gitardan ayrıldı ve şöyle elimde. Köprü elimde çünkü. Tamam mı? Bakın. Buradan ayrıldı. Hatta buraları da temizlemek için bu iyi oluyor. Sonra şunu da şöyle bütün telleri şuradan şu şekilde çekerek çıkartacağım. Şöyle yaptım. Bakın şöyle çıkartıyorum. Bu tellere yine dikkat ediyorsunuz. Elinize batmasın. Dediğim gibi çok fena acıtıyor çünkü. Ben şöyle döndürüyorum. Bir daha döndürüyorum.
Sonra şöyle katlayarak, bakın şöyle, şu içten de geçirerek şöyle bir hale getiriyorum. Tamam mı? Bir daha geçirebilirsiniz. Sonra bu şekilde çöpe atın. Şunları da komple çöpe atın dikkatli bir şekilde. Kimsenin eline bir tarafına batmasın. Evet, şimdi biz Les Paul kasada bu şekilde çıkarttık. Gördüğünüz köprü çıkıyormuş. Siz ne yapacaksınız? Şu anda ekranda gördüğünüz gibi ise eğer gitarınızın arkası, bakın arka tarafına bakın. Böyle orada boşluklar varsa, delik varsa sizin yapacağınız tek şey yine buradan kafadan telleri söktükten sonra o delikten içeri böyle o telleri tek tek iteceksiniz ve sizin gitarınızın şurasındaki o boşluktan o telleri çıkartacaksınız. Bu kadar basit. Tamam mı?
Yani şey mi? Otellerin her birisinin ayrı bir kanalı var değil mi?
Evet, ayrı bir kanalı var. Her telin burada böyle tek tek delikleri var. Oradan çıkartacaksınız. Takarken de aynı şekilde takacaksınız. Tamam mı? Orada yani çok bir özel bir şey yok. Şimdi biz tekrar bizim gitarımıza devam edelim. Şurada bakın bir tane daha var. Hop. Bu da çıktı. Bu da şöyle bir köprü. Bu da çıktı. Temizlik için bunlar çok faydalı şeyler, faydalı oluyor. Şimdi ben şöyle yapacağım. Çok toz olmuş gerçekten. Bir tane havlu peçetemle şöyle önce şu tozunu şöyle bir dağıtacağım. Çamur olmasın çünkü polişi sıkınca. Şöyle yalandan. Şimdi yapacağımız şey, gövdedeyiz biz biliyorsunuz. Polişimizi aldık, açtık. Şu şekilde hop 4-5 tane sıktım. Tamam mı? Ondan sonra ne yapıyorum? Dikkatlice siliyorum. Dikkatliceden kastım şu. Şu böyle aksamlar var burada, tamam mı? Bunların böyle kenarlarında çok toz birikiyor. Özellikle şunların, bak şu düğmelerin araları falan var ya, onları iyice silmeye çalışın.
Sarı bez olmaz değil mi? Onlar iplik bırakıyor.
Sarı bez çok iplik bırakıyor. Aynen öyle. İyi hatırlattın. Şimdi ilk şöyle yalandan sildik, tamam mı? Bir daha. Tabii ki bunu gitarın arkasına ve yanlarına da uygulayacağız. Evet, şu anda şimdiden cillop gibi gözüküyor. Şu elimizi kolumuzu koyduğumuz şu kısım. Tamam, bakın şurası var ya, bakın şöyle göstereyim. Şurası, pardon. Şurası biraz daha fazla kirleniyor elimizin böyle bu terlemesinden dolayı. Orayı özellikle bakın şu. Şurayı biraz daha sıkıp biraz daha güçlü silmeye çalışıyorum, tamam mı? Elinizi oraya koyduğunuz zaman hatta orada pütürtü var. O kadar kirleniyor. Şu kolumuzu sürekli oraya yasladığımız için. Şu gitarın üst tarafları. Heh. Şimdi işte o pütürtü gitti. Bunu siz şimdi hızlı çekimde göreceksiniz. Çünkü ben gitarın arka tarafına da yapacağım. Hop.
Şunu unutmayın. Gitarın sapının arkasını da yine gitar polişle yapıyorum. Bunu hatta yaptıktan sonra gitarı çalarken böyle nasıl kayacak eliniz biliyor musun? Çok daha keyifli oluyor çalması. Şöyle burayı da bastırarak siliyorum. Evet, gitarımızın gövdesini temizledik. Şimdi sap bakımına geleceğiz, tamam mı? Limon yağı ve sap bakımına. O yüzden gitarı tekrar ters çevirelim. Şimdi sap bakımına geldik. Dedim ya, limon yağı ile besleyeceğiz. Benim gitarım, hatta neredeyse bütün gitarlarım gül ağacı. Fender hariç sapları. Maple diye tekrar söylüyorum, o sarı olan akça ağaçlarda böyle bir şey kullanılmıyor, tamam mı? Gül ağacından olanlarda, bu koyu renklerde, abanozlarda da kullanılıyor diye biliyorum. Bilenler onu aşağıya teyit etsinler. Ama gül ağacı olan, ki çoğunluk böyledir. Limon yağı ile şimdi bunu bir bakım yapacağız ama ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. Önce size şu kamerayla sorunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde ben yakınlaştırayım. Bakın gördünüz mü bakın. Bakın ellerimizin bu terlediği için bıraktığı kirler işte bunlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Bunları temizlemediğimiz zaman artık orada bir katman oluşuyor ve çalımı çok etkiliyor. Çünkü artık parmaklar kaymamaya başlıyor. Tamam mı? Bunu bakın az sonra nasıl temizleyeceğiz. Alıyorum limon yağımı, açıyorum. Yapacağım şey şu, bakın. Şöyle çevirdiğiniz zaman damlamayabilir. Şöyle koyuyorum. Yapıyorum. Tamam mı? Her bir perdeye neredeyse birer damla geldi. Tık. Bir daha yaptım şuralara, gelmeyen yerlere iyice damlasın diye. Şimdi yağ adı üstünde, tamam mı? Önce yine bir peçete yardımıyla şu şekilde her yere bunu bir dağıtıyorum. Tamam mı? Şimdi sadece bunu dağıttığım için bile ıslanmış gibi bir görüntü oldu ya, gördüğünüz gibi cillop gibi gözüküyor ama onu istemiyoruz. Bizim istediğimiz şey o az önceki izler vardı ya, hani ellerimizin bıraktığı, onları temizlemek, tamam mı? Onun için şöyle bastırarak, hatta birazcık parmak uçlarımızla abartmadan böyle kazıyarak yapıyorum, tamam mı? Şu şekilde. Özellikle şu fretlerin, demirlerin dipleri çok kirli. Oraları şöyle bastırarak temizliyorum. Bakın görüyor musunuz? Kiri. İşte bunlar o ellerimizin terleyerek özellikle bıraktığı kirler. Tamam, bunu bütün perdelere yapıyorum. Bakın yaptıkça nasıl kir çıkıyor görüyor musunuz? Bakın şimdi temiz bir yeriyle yapayım şöyle peçetenin. Şöyle devam edelim. Bütün perdeleri yapıyorum. Bakın hop. Görüyor musunuz nasıl kir? İşte bu yüzden bu bakımları ara ara yapmak gerekiyor.
Şöyle açılı bir şekilde bakıyorum. İyice temizlenmedik yer varsa kalmasın diye. Bakın şimdi çok daha iyi. Şuralarda var hala ufak tefek. Bakın. Görüyor musunuz? Peçetenin halini. Şimdi yakından bakalım mı? Görüyor musunuz bakın? Bakın o el izlerimiz kalmadı. İşte bundan bahsediyorum. İnanın bana bu çalımı bile çok fazla etkiliyor. İnanılmaz rahat bir şekilde perdeler kaymaya başlıyor çünkü. Onu da çalarken hissedeceksiniz dedikten sonra bu işlem de bitti. Şimdi tellerin takımına geçelim hadi. Evet, elimizde daddario telimiz var dediğim gibi. Şöyle açıyoruz arkasından. Tekrar söylüyorum, ben 0.9 numara tel kullanıyorum. Siz 0.10 da kullanabilirsiniz. Hepsinin linkini aşağıya koyacağım. Hatta ben sizler için bir set hazırladım, tamam mı? Hazırlattım. İçinde böyle hem işte polish, limon yağı, tel, burgu çevirici hepsinin olduğu bir set. Onu aşağıya koyacağım, tamam mı? Tek farkı şu. O sette 0.9 numara görsel var. Eğer siz 0.10 isterseniz set alırken, satın alırken not kısmına ben 0.10 tel istiyorum yazabilirsiniz. Dediğim gibi telimizi çıkarttık. Şunu da şuradan açıyorum. Şöyle yırtarak ve tellerimizi çıkartıyoruz şu şekilde. Şimdi kalın ya da inceden başlamanın çok farkı yok arkadaşlar. Ben kalından başlayacağım şimdi. Şu köprü çıkmıştı. Yerine koydum. Tamam mı? Ondan sonra da bir de şöyle bir köprümüz vardı ya. Bunu da yine yerine şu şekilde takıyorum. Tamam mı? Ondan sonra bakın arkadaşlar, Les Paul gitarlarda tel böyle arkadan takılıyor. Tamam mı? Ama sizinki az önce bahsettiğim gibi arkada eğer gitarın kasasının arkasındaysa o delik, siz sadece gitarın arkasından sokacaksınız. Bu kadar basit. Tamam mı? Ben şimdi buradan teli takıyorum. Şu şekilde de şöyle çekiyorum. Hop, arkadan bunu tuttu. Şimdi bizim olayımız tabii ki burada. Tamam mı? Şimdi teli aldık. En kalın telin yerine şöyle şuradan sokuyorum. Soktum, soktum ve şöyle çekerken sonuna kadar çekmiyorum, tamam mı? Şuradan bakın birazcık bolluk bırakıyorum. Ne kadar derseniz şu kadar kafi, tamam mı? Şu. Sonra burada çok önemli bir şey var. Şunu çeviriciyle çeviriyorum ya, bakın. Şu şekilde, pardon, ters tarafa yapmayın. Şimdi çevirici anında bu teli sımsıkı tuttu. Ben şimdi bu teli buradan böyle aşağıya doğru baskı yapıyorum. Yani çekiyorum, tamam mı? Sebebi de buraya bol olmasın, gevşek dolanmasın istiyorum. Tamam mı? O yüzden buradan böyle aşağı doğru şu şekilde teli gerdiriyorum.
Şimdi şu bir tur atmadan şu uzunluğu şöyle yukarıya doğru yamultuyorum. Her sarım aşağıya doğru gitsin diye. Ve sonra şu şekilde teli aşağıya çeke çeke o gerginliği hiç bırakmadan şöyle çeviriyorum ve zaten iki turda tuttu bile. Bu kadar basit. Tamam mı? Sonra ikinciyi alalım. Bunu da izleyince iyice öğreneceksiniz, anlayacaksınız. Yine diğer bir kalın telimiz. Sıradaki. Bunu da takıyorum. Şöyle çekiyorum. Şuradaki de bu teli taktığınızda buradaki köprünün tam onun böyle yuvası vardır. O tellerin böyle bir geçiş kanalı vardır. Oraya oturtmaya da dikkat edin.
Ben şimdi bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi bilmeyen arkadaşlar bu tellerin arkasında bir topuz var ya.
Evet. Aha.
Hepsi de ayrı renkte.
Evet.
Hangi renk nereye gelecek, nasıl bilecekler?
Tamam, güzel soru. Eğer renklerle ilgili doğru söylüyorsunuz. Doğru, güzel bir soruydu. Hangi tel acaba kaçıncı tel diye endişe ederseniz bakın. Çünkü Deniz abi söyledi. Şurada gözüküyor. Hadi şöyle göstereyim bakın. Her telin arkası farklı renkli. Mesela bu kırmızıymış. Ondan sonra hangi telin kaçıncı tel olduğu burada bütün kutularda yazar. Bakın şurada gördünüz mü? Mesela red. Hemen burada yazıyor. Neymiş? La teli. 5. diye yazmış. Tamam mı? Yani burada kutuların üzerinden de hangi rengin hangi tel olduğunu bulabilirsiniz. Çok güzel bir soruydu. Tebrik ederim.
Kendimi tebrik ediyorum.
<laughs> Evet, devam edelim. Şimdi bunu taktık. Yine buraya geçiriyoruz. Şimdi bakın. Ne yapıyorduk? Şu kadar. Çok fazla değil. Şu kadar bir boşluk bırakıyorum. Tamam mı? Sonra şuradan çeviriyorum. Yarım tur bile çevirseniz artık bunu tuttu ve şuradan yine aşağıya doğru teli şöyle asılarak çekiyorum. Ve o gerginliği hiç bırakmıyorum. Yine şu fazlalığımızı yukarıya yamulttuk. Ve artık şöyle sarımların hepsi alta gidecek şekilde şöyle yapalım. Hop, zaten ikinci turdan sonra gerginleşti iyice. Bakın hala gerginliği bırakmıyorum, anladınız mı? İyice sıkı olana kadar sonra bıraktım. Tamam mı? Bakın mesela ben bunu yaparken burada köprüden atmış. Köprüden atmış. Biraz gevşetiyorum. Hop, köprüyü oturttum. Şimdi oldu. Bu şekilde bütün hepsini takıyoruz. Şimdi ben artık yapacağım. Siz buraları hızlı çekimde izleyeceksiniz.
Evet, bittikten sonra bir yan keski ya da pense fark etmez. Benimkisi bu iş için, gitar için yapılmış bir pense ama fark etmiyor. Şu telleri keseceksiniz. Fakat keserken şöyle yarım santim, bir santim bırakın, tamam mı? Çok dibinden kesmeyin ki kendini salmasın. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kesiyorum ve bunu kestikten sonra da, burası da çok önemli. Şu telleri şöyle elimle şöyle birazcık elime batmayacağı şekilde dibe doğru itiyorum, yamultuyorum ki çok elleri felaket acıtıyor çünkü. Bakın şimdi keseyim önce hepsini. Kestim. Şu var ve sonuncusu kaldı. Şimdi bu fazlalık olanları şöyle büküyorum, tamam mı? Şöyle. Şöyle dışarı doğru kalmasın ki uçları elimize yanlışlıkla batmasın diye. Sonra kıvranırız vallahi. Gördüğünüz gibi burası cillop gibi oldu. Evet, tellerimizi değiştirdik, bakımımızı yaptık. Gerçekten cillop gibi oldu. Bundan sonra yapmanız gereken tabii ki gitarınızı akort etmek. Unutmayın, her telleri değiştirişinizde akort tutmak birkaç gün sürecek. Siz akort edeceksiniz, o kaçacak. Siz edeceksiniz, o kaçacak. 3 günde, 4 günde, 5 günde iyice oturacak ve sonra kaçmamaya başlayacak. Mesela ben az önce yaptım, yine birazcık kaçtı bile. Fakat çalım hissiyatı, şu ellerin böyle kaymak gibi kayması falan filan çok keyifli olacak sizin için, göreceksiniz. Ama tabii ki sadece olay rahat ve iyi çalmak değil, gitarınızın da eskimemesi, iyi bir şekilde uzun yıllar sizlerle birlikte ne olması?
Yola devam etmesi.
Yola devam etmesi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu kullandığım bütün her şeyi bana soruyorsunuz ya hangi telleri kullanıyorsun diye, hepsini aşağıya açıklamaya koyacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Tişörtün linkini de bulabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.